Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için hazırlamış olduğum bu videoda Dotcoin ve HBAR Coin incelemek üzere ekranlarınız karşısındayım. Dotcoin grafiğine bakıldığında şu anki mevcut seviyesinin altında bulunan ilk destek noktası yirmi bir elli yedi seviyelerde bulunan destek noktası olacaktır. Piyasanın geri çekilmesi halinde eğer yirmi bir elli yedi seviyelerde tutunamazsak bizi en önemli karşılayacak olan destek noktası yirmi dolar psikolojik rakam gibi düşünebilirsiniz. yirmi, yirmi dolar seviyelerde bulunan destek noktası en güçlü destek noktamız gibi düşünebilirsiniz. Neden bu kanıya vardığıma gelirsek, grafiğe geniş kapsamlı bakıldığında Dotcoin bize uzun vadeli çanak formasyonunun dönüşünün sinyalini verdi ve en kötü ihtimalle yirmi dolar seviyelerinden desteğini bulup dönüşünü sağlaması gerekmektedir. Yukarı yönlü bakıldığında ise bizi ilk etapta karşılayacak olan direnç noktası Fibonacci değerinin yirmi üç nokta otuz dolar seviyelerinde bulunan direnç noktası olacaktır. Şimdi kısa vadeli yükseliş trendinin ana direnç noktası ise yirmi üç doksan yedi dolar seviyeleri gözükmektedir. Yani gerçekleşmesi mümkün olabilecek hareket şu yönlü olabilir. yirmi bir elli yedi seviyelerden desteğimizi bulup yirmi üç otuz seviyelerde bulunan direnç noktası kırıldığı takdirde spekülatif olarak yirmi dörtlere kadar bir iğne bırakması halinde yirmi üçlere geri çekilme olup eğer bu noktayı destek olarak kullanırsak hedefimiz yirmi yedi dolar seviyeler olacaktır. Bu seviyelere geldikten sonra tekrar incelenmesi daha sağlıklı olacaktır. Çünkü yirmi yedi dolar seviyesinde bulunan direnç noktası bizim uzun vadede düşüş trendimizin ana dirençlerinden bir tanesi olduğu için bu noktalara geldiği takdirde takibe alınması hepimiz için sağlıklı olacaktır dedim ve bu şekliyle kaydettim. HBAR Coin inceleyecek olursak önceden hazırlamış olduğum grafikte sıfır yirmi iki yetmiş dokuz seviyeler, sıfır yirmi iki seksen gibi düşünebilirsiniz. Hem Fibonacci üzerindeki hem de düşüş trendindeki des-, ilk destek noktası olduğu için bu nokta şu an için bizim en önemli desteğimiz varsayabileceğimiz noktadır. Buranın aşağı yönlü kırılması maalesef sıfır yirmi bir seksen altı seviyelere kadar geri çekilmeyi söz konusu haline getirebilir. Eğer dönüşü sıfır yirmi bir seksen altı seviyelerinden gerçekleştirirsek Fibo formasyonunun oluştuğunu bariz şekilde gözümüze çarptıracaklardır. yirmi bir seksen altı seviyeler bu durumda bizim için ne demek olduğunu sizler daha iyi biliyorsunuz. Dönüşümüzün gerçekleşmesi halinde ilk hedef olarak sıfır nokta yirmi beş, spekülatif olarak kaydırabilecekleri nokta ise sıfır yirmi beş doksan seviyeler olacaktır. sıfır yirmi beş doksanların kırılması ve bu noktayı destek haline getirmesi Hedefimizi son olarak sıfır yirmi yedi seviyeler gibi düşünebilirsiniz. sıfır yirmi yedi seviyenin burada zorlanma olacaktır. Çünkü tabu formasyonun en önemli direnç noktası olacağı için öyle düşünebilirsiniz. sıfır yirmi yedi kırılmadığı sürece HBAR uçmuyor, kaçmıyor. Tedbiri elden bırakmıyoruz dedim ve bu şekliyle kaydettim arkadaşlar. İncelenmesini istediğiniz coin isimlerini videonun altına yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Herkese kazançlı günler dilerim. Hoşça kalın.